Hoşuna gitti mi? Yani resmini burada görmek.
Hoşuma gitti mi? Hoşuma gitti mi?
Safiye Sultanımızın dairesinde gördüm resmi. Sonra da...
Sonra bir emir verdin, getirdiler beni. Neyim ben? Sence bir at mıyım? Ya da keçi? Neyim söyle? Zeytin mi? Yumurta mı?
Ben emir vermedim. Haberim bile yoktu getirildiğinden. Safiye Sultanımız seni bana hediye olarak...
Ben hediye değilim. İnsanım. Senin gibi bir ailem var. Yazık. Seni ilk gördüm dedim iyi biri. Είσαι ένας τύραννος. Είσαι ένας τύραννος που τα θέλει όλα δικά του. Kaçacağım buradan. Göreceksin.
Hiç kimse buradan kaçamaz.
Kızlar kalkın. Kalkın hadi, uyuşuk uyuşuk durmayın. Kalkın toplayın yatakları. Kalk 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 kalk. Kalk.
Cennet kalfa. Al bunu, icap eden neyse yaparsın.
Sen nereye?
Cehennemin dibine. Gelecek misin?
Allah.
Gel bakalım. Kızlar, az biraz feyz alın. Onca hatun şu bastı bacak kadar olamadınız. Geldiği ilk gün halvete girdi de gözdeler katına çıkacak. Şşt. Sen gel. Mahfiruz. Kime diyorum ben? Mahpeker'in odasını yapacağız. Gel sen yardım et. Hem bir işe yaramış olursun. Gel gel gel.
Yüzünün hali ne böyle? Ne güzel odan oldu işte. En güzel kumaşlardan elbiseler dikilecek sana. Sonra hediyeler, birbirinden kıymetli mücevherler.
İstemem, hepsi senin olsun. Ben sadece kağıt istiyorum.
Ne yapacaksın?
Aileme yazacağım. Hiç değilse bilsinler yaşıyorum.
Yazsan ne olur hatun? Kim gönderir onu?
Senin bir ailen yok mu?
Paşanın hanımı Zübeyde var. Pek severim onu. Sağ olsun beni yetiştirip saraya hediye etti.
Kendi ailen diyorum ben. Anne, baba, kardeş yok mu? Nerede?
Bilmem. <laughs> Yani çok küçüktüm. Yüzleri gelmiyor aklıma. Silinmiş. Artık benim yuvam harem. Dua ediyorum her gece. Allah'ım diyorum ne olur yardım et. Hünkârımız beni alsın koynuna. Ona bir erkek evlat doğurayım.
Bir de dua diyorsun o zorba için.
Sen dün gece ne yaptın peki? Sanki girmedin koynuna. Belki de gebe kaldın.
İsu Christe, bu mümkün değil. Çünkü o dediğin şey gaflet olmadı.